H D P aday çıkartırsa nasıl olur sence, çıkartır mı? H D P, ha bak bunu başta dedik konuşalım diye unuttuk, görüyor musunuz? Kimse de demiyor ki niye, tabii tuvalet muhabbeti, jahrein muhabbeti deyince hemen memnun olun. <laughs> Şöyle, H D P'nin bir alternatifi yok. H D P'nin tek derdi, bunu çok defalarca söyledim. H D P Türkiye'de durum nedir? Seçim ne olur? Demokrasi nedir? Bunları ipleyen bir parti değil. Gerekirse kapatılırız ama Öcalan'dan şaşmayız kafasına bir partidir. Dolaylı olarak da bütün meseleleri kimden ne kadar taviz koparabilirimdir. H D P'ye vermezsen bu şeyi, karşılığı, blöf attığı blöfe ortada kalır. Tüm şeyleri budur. Tehdittir yani, şantajdır çaktırmadan. O yüzden şey yaptıktan sonra Demirtaş''ın mektubuna ben mesela şey demiştim, muhtıra demiştim. Bizim kolektif hafızaya askeri muhtıralarla şey yaptığı için, oturduğu için birçok kişi sert bulmuştu falan ama muhtıra dediğin her zaman o kadar sertlikli bir şey değil ama sert. Açık mektup falan diyorlar da hayır. Orada açık açık söylenen şu, satır aralarında söyleyeyim size. Bizim oy oranımız İYİ Parti'den de yüksek. Biz destek verirsek Kılıçdaroğlu kazanır. Alt, yani bunu alt şeyde metinden geçiyorsun ve unutmayın Selahattin Demirtaş'ı küçümsüyorsunuz ama çok iyi P R ekibi var. Bildiğim kadarıyla üç tane yazardan, karikatüristten oluşan bir ekibi var. Türkiye'de çok büyük dergilerde yazmışlardı. Bunlardan oluşan bir şey var. Yani o espriler, şakalar, kelime oyunları falan onu tek başına yapmıyor. Arkasında P R ekibi var orada. Bu ayrı bir konu olsun. O mektup çok açık bir şekilde diyordu ki işte bizim öze-, özellikle hani bizim zaten şey isteğimiz yok. Bakanlık şu bu falan. Bu da zaten direkt ılıkları avlamak için. Ilık götlüleri avlamak için. Onlar diyor ki bak görüyor musun adamlar nasıl ülkeyi düşünüyor abi. Yani bakanlık bile istemiyorlar Allah. İnanılmaz ya, götümü vereyim Demirtaş falan bu kafadalar. Ardından diyor ki ya bizim diyor e, açıkladığımız şey var iki bin yirmi bir yılında. İlke duruş, ilkesel duruş mu öyle bir metinleri vardı. Bunların dördüncü noktası da şey hakkında. <clears throat> Kürt sorunun demokratik çözümü. Şimdi bunu okuduğunuz zaman orada zaten şey savaş yerine müzakere, işte kimlik tanımları falan filan buraya gidiyor. Zaten asıl İYİ Parti'yle kavga çıkaracak mevzu bu. Yani Demirtaş bunu bilmiyor mu? Tartışılan mevzu bu zaten. Ama mektupta o şekilde yazıyor ki bunu gördüğü zaman şey diyorsun ya abi görüyor musun? Aa, inanılmaz bir şey. Ay, inanılmaz değil mi? Halbuki asıl çektiği şey, Demirtaş'ın orada çektiği set, bahsettiği H D P'nin yaptığı deklarasyon iki bin yirmi bir yılında. Yoksa bakanlık bile bu kadar ağır değil. O yüzden de İYİ Parti buraya girerse eğer kavga çıkacağı için biz bu mektubu görmezlikten geliyoruz dedi. Bence de en doğru strateji. Bunun ardından da, çünkü Demirtaş çok iyi biliyor bunun karşılığını. Hemen ertesi günü bunların blokajları vardı Anayasa Mahkemesi'nin, hatırlıyorsunuz. O kaldırıldı. Bahçeli tepki gösterdi. Şey dedi bilmem ne. Ya arkadaş, mevcut iktidarın izni olmadan oradan hiçbir karar çıkmaz. <laughs> Siz çocuk mu kandırıyorsunuz? Ertesi günü orada şey verildi. İşte ödüllendirildi o şey yaptığı için, mektubu attığı için. Adamlar bu kafadalar. Bu blöf attı bana sorarsanız. E, karşılığına baktılar. Akşener de bunu şey yapmadı. Bazı sazanlar hemen atladı. İşte sanatçı, sanat sepet camiasının e, çok başarılı bir mektup bu Sayın Demirtaş falan diye. Halbuki bana sorarsanız tamamen bir blöftü. Ve karşılık görmedi. Allah'tan. Dener mi? Ben, ben bunu iki yıldır savunuyorum. iki yıldır, hatta üç yıldır. iki bin on dokuzdan beri. dört yılda diyebiliriz.
Yani bu personayı kullandığımdan, bu alter egoyu kullandığımdan beri ben bunu yazıyorum. Bu adamlar kilit parti stratejisi güdüyorlar. Bu adamların umurunda değil. Etik değerler şunlar bunlar. Adam diyor ki benim isteklerim belli. Bunu yerine getirenle otururum diyor. Bu kadar basit. İnsanlar bunu niye anlamıyor anlamıyorum. Yani kimin işbirliği yaptığından ziyade bu kilit parti stratejisi buraya getiriyor zaten mevzuyu. Anlaştık mı? <laughs> Yani sen angut musun? Ne sanıyorsun sen? Sen hayatta kalabileceğini mi sanıyorsun parti olarak? Kapatacaklardır zaten. Neyin pazarlığını yapıyorsun yarım aklında? A K P yanaşır mı? Ya ben şu anda dansöz olarak görüyorum H D P'yi. Ve herkesi bir nebze oynuyor böyle. Herkes de dolarları çatır çatır atıyor üstüne. Artık kime gidecekse. Ben bunu tehlikeli buluyorum. Bunu on yıldır zaten Türkiye'deki bütün dengeleri bozan bir şey olarak görüyorum. Demirtaş'ın adaylıkları olsun, H D P'nin orada işte oyları al, hep sıkıntıya çekiyor mevzuyu. Net bir sonuca varamıyoruz. Bunu da böyle şey şeklinde anlatıyorlar. Çok güzel bir şey olarak anlatıyorlar. Ya kilit parti stratejisi falan filan. Halbuki yani ülkede iktidar değiştirmiyor yüzden. Belirsizlik oluşuyor. Kilit noktada H D P vardır. Ya şeyi çok iyi oturttu. Onu kabul etmek gerekiyor. Bunu söyleyeyim bugün. Şeyi çok iyi oturttular. Efendim ya görüyor musun adam abi yani şey bu sesi biliyorsunuz değil mi? Cihangir solcusu yavşak. Abi yani adam başkanlığa karşı çıktı diye içeride şu anda görüyorsun. Yani bu adam bu adam yapacak işbirliği yani gerçekten mi? Şey demeseydi diyecekti ki böyle böyle falan diye. <laughs> Bir, bir sikim bildiği yok. Şimdi bakın arkadaşlar, Demirtaş'ın iki bin sekizde meşhur bir Zaman Gazetesi'ne röportajı vardır. Onu gidip okuyabilirsiniz. Arşivlerde duruyor. Der ki hani bu size şey anlatmıştım ya Burhi'nin yayınında. İktidara gelir gelmez bu İhsan Aslan tayfasının işte yaptıkları açıklamalarla o zamanlar Kürt açılımı demiyorlardı, şey diyorlardı. Milli Birlik ve Beraberlik Projesi kardeş öyle bir şey diyorlardı. Sonradan çözüm süreci, sonradan Kürt açılımı falan farklı adlar aldı ama ilk başta bu şekilde o reformlar falan. Bunu uzun uzun anlattım, tekrar kafanızı şişirmeyeceğim. Demirtaş diyor ki orada e, bunu, bunu Baykal ve o dönem e, Bahçeli, Bahçeli çok sert muhalefet yapıyor. Yani aşırı üzerine gidiyor. Bunların diyor izin vereceği bir projeden projeyi Kürt halkı kabul etmez zaten. O yüzden diyor Sayın Başbakan'a çağrımdır. Biz bunu diyor B D P olarak o zamanlar B D P, H D P yok. B D P olarak biz de bunu görüşebilir, şey yapabilir diye. Bunlara ihtiyaç yoktur diye. Ve hakikaten çözüm sürecinde meclis bypass edilir. İşte C H P, e, M H P bypass edilip B D P'nin şey skandalından sonra, bu Habur rezaletinden sonra e, anayasa biliyorsunuz şeyin kapatmasını şey yaptı. Ahmet Türk'e siyasi yasak falan geldi ve H D P kuruldu. O da ayrı bir süreç ama H D P bunun için kuruluyor. Hatta Demirtaş bunu diyor. Hani bu Öcalan'lı diyor. E, şeyin Erdoğan ortak projesi diyor. Çözüm süreci yürütülsün diye. Hani birebir A K P görüşemeyeceği için imaj açısından ki inkar ettiler uzun bir süre. Bizi aracı olarak koydular diyor. Zaten tehditvari konuşuyorlar. Bir şey diyorlar. Hani o dönem bize ne söz verdiğinizi söyleriz ha. Pervin Buldan diyor ya. Bize çözüm sürecinde ne vaat edildiğini söyleriz bakın. Niye tehdit ediyorsun ki? Söylesene. Söyle açık açık.
Söyle, niye söylemiyorsun? Ben söyleyeyim ne olduğunu. Özerklik vaat edildi. P K K'lılara af vaat edildi. Genel af vaat edildi. P K K'lıların çıkıp da kimlik tarama yaptıkları dönemi hatırlıyorsunuz Güney'de. O bilerek yapıldı. Topluma aşılansın diye yapıldı. İletişimciler yaptılar onu. O görüntüler bilerek servis edildi. Öcalan bayrakları, posterleri kanallarda bilerek gösterildi. Millet alışsın diye. Bu bilerek yapıldı. Onu Sedat Peker tersini anlattı size. Bunu bir dinleyin, tersini anlattı. Bunu diyor kırmak için diyor ben de diyor korku stratejisi falan yaptım. O da yani birleştirmeniz gerekiyor parçaları. O da tersini anlatıyor. O zaman diyor hapisten yeni çıkmıştık falan filan. Birleştirdiğiniz zaman farklı bir resim ortaya çıkıyor. Şimdi bu adamlar bu birliği yapıyorlar ve başkanlığın İmralı'da görüşüldüğünü biliyoruz. Başkanlık görüşülüyor. Net. Ya o kontroller niye paylaşıldı biliyor musun Karadeli? P K K genel afla şey yapılacaktı ve işte Kuzey Irak'taki Peşmerge gibi bölgesel bir güç yapılacaktı. Yani oradaki artık hangi birimin altına konuyorsa orada bölgesel bir güç yapılacaktı P K K. Mevzu buydu. Orada da bir resmi şeyi getirmek için yapıyorlardı o şeyleri. Kimlik kontrollerini falan. Böyle bir rezillikten geçiyor ki bunlar ayrı konu. Şimdi buraya girip yine sinirlenmeyelim ama İmralı'da bu şekilde başkanlık görüşüldü. Çok uzun bir süre görüşüldü. Başkanlığın nasıl olması gerektiği görüşüldü. Başkanlığın işte elinde ne olsun görüşüldü. Aracılığını Demirtaş yaptı. Bunlar duruyor. Arkadaşlar bunlar duruyor. O sızdırmalar da Berk. Onlar da işte bu K C K operasyonları, işte Fethullahçıların tam o sıra böyle şey yapması, o ayrı bir nokta. Ayrı bir kavga. Orada farklı denklemler var. Ama bu noktada, siyasi noktada Demirtaş, Öcalan görüşmelerinde özellikle işte Erdoğan arasında git gel yaparken Sırrı Süreyya gibi tipler, burada başkanlık çok net görüşüldü ve hedeflendi. Sadece mevzu şuydu. Başkanlık nasıl olacak? Bunlar duruyor. İmralı notlarını gidip okuyabilirsiniz. Bunlar açık açık kaynakta. Bunlar duruyor. Bunlar gizli saklı şeyler değil. Başkanlık gelecek. Bunu da H D P yapıyordu aracı olarak. Seni başkan yaptıracağız. Ama nasıl? İşte sen başkan olursan burada da özellik olsun. E biz sana o desteği atacağız. Niye? Çünkü sen tek başına bu, bu sistemi getiremezsin. Bana ihtiyacın var. Değil mi? E, meclisi de bypass ettik. Biz varız sadece. Şimdi nasıl olacak başkanlık? Bunun görüşmesi vardı. Orada duruyor. Hatta <laughs> çok enteresandır. Öcalan'la böyle Öcalan fazla kudurduğu zaman e, şey yapıyor. A K P şeye çeviriyor mevzuyu. Barzani'ye. Mesela Megri Megri. İşte şey <laughs> İbrahim Tatlıses de sahneye çıkıyor, Barzaniler. Şivan Perver pardon, Barzaniler izliyor. Hatırlıyorsunuz onları. O mesela çözüm sürecini Kuzey Irak'ta böyle şey bir güçle halletme girişimiydi. Öcalan bunu görüyor. Bu haberi kuduruyor, çıldırıyor. Yani siz nasıl Barzanilerle beni işte oyun dışı bırakıp da Barzanilerle yürütmeye çalışırsınız falan. O kuduruyor şey içeride. Orada ona bir şey yapıyorlar yani böyle. Tamam, devam etmiyorsa süreç biz buradan devam edeceğiz diye. Bizim milletimiz mesela bu detayları bilmiyor. Ha, tabii yine rezillik ama burada bu detay var. Velhasıl kelam. Bunlar bunu görüşüyorlar. Süreci hatırlıyorsunuz. AK Parti tarafı diyor ki biz bunu e, milliyetçi oylarla e, sağ bir şey seçmen kitlesiyle biz bu işi koparırız. Bunlar bizden çok fazla şey istiyorlar. E, yetmiyor. Yani başkanlık için bu kadar şeyi vermek yetmiyor. Bir de kopma noktasına gelmiş. P K K da yeni güçlendirmiş. Sonradan götlerine tekmeyi yedikten sonra Götlerini tekmeyi yedikten sonra çıkıyor mecliste diyor ki biz seni başkan yaptırmayacağız. Ha siktir oradan. Ha siktir oradan. Biz seni başkan yaptırmayacağız. Ulan göt, o zaman niye oturdun bunlarla başkanlık konuştun? Neden aracılık yaptın? Bu adamın başkan olduğu zaman nasıl bir karakterde olduğunu biliyorduk. Başbakanken de biliyorduk. Başkan olduktan sonra mı birden fark ettik bu adam başkan olursa çok otoriter olacak diye. Bu adamın ne olduğunu biliyorduk. Niye görüştün peki? Neden Abdullah Öcalan'la Tayyip Erdoğan'la bu aracılığı yaptın, başkanlığı getirmeye çalıştınız? Sonradan dediler ki işte başkan, seni başkan yaptırmayacağız dedi, içeri aldı. Hayır öyle değil. Sen biz olmadan başkan olamayacaksın dediler. Bu. Yoksa başkanlığa razılardı. Milleti bunu anlatamadık. Bak burada da hata bizde. Hata bizde çünkü biz anlatamadık. Bak bunu H D P seçmenine de şey diyorlar ya işte H D P seçmenine ben hayatımda demedim. Hayatımda seçmene terörist demedim. Hayatımda seçmeni bak AK Parti seçmeni de C H P seçmeni de aşağılayacak bir terim kullan. Ben seçmeni aşağılamam. Seçmenin çünkü takip ettiği medya vardır. Seçmenin takip ettiği siyasi vardır. Kanaat önderleri vardır. Söveceksen bunlara söverim. Seçmene değil. Onlara da anlatamadık. Yani H D P seçmenin de bu çözüm sürecinde ne yaşandığını tam anladığını sanmıyorum ben. Millet anlamadı çünkü. Sen bu görüşmeyi yapmışsın değil mi? Ya düşün. Kim var lan bizim çevrede? Jahrein mi? Jahrein'den örnek vereyim mi size? Ben Jahrein'le oturacağım. Diyeceğim ki Jaho seni başkan yapacağız. Bizim ekiple görüşeceğim. Bizim ekiple görüşeceğim. Bixi ile görüşeceğim. Efe Aydal'la görüşeceğim. Araları yapacağım. Jaho'yu başkan yapmak için elimizden geleni yapacağız. Tamam mı? Jaho da bir, bir dönem sonra diyecek ki ben çok fazla karşılık istiyorum. Diyeceğim ki Jaho ya biz, sen baş, seni başkan yapacağız ama işte karşılığında ne bileyim Rekit'i bana vereceksin mesela, anladın mı? Yani oradan bir karşılık koparmaya çalışıyorum. Jaho da bir dönem sonra diyecek ki ya ben bunu kim var mesela Twitch type. Ben yayıncılar çok iyi bilmiyorum, affola. E, bu V T C ne var değil mi? Mesela. Jaho da diyor ki ben bunlarla götürebiliyorum bu işi. İhtiyacım yok diyor. Ve onlar ikisi birlikte yapıyorlar bu mevzuyu. Ben de diyorum ki sikildikten sonra affedersiniz. Ortada bırakıldıktan sonra ya Jahrein'i başkan yaptırmayacağız falan diyeceğim. Şimdi siz çıkıp bana demez, demez misiniz? Abi göt. Niye o zaman bu adam <laughs> başkan yapmaya çalıştın da? Hatta ondan çok bana söversiniz. Çünkü o en azından beni dolandırdı. Adama demezler bundan sen ne salak bir adamsın. Sen ne salak bir adamsın. O bile seni dolandırdıysa. Demez misin?